Merhaba, bugün sizlerle birlikte Albert Einstein'ın çocukluğunu araştıracağız. İyi seyirler. Bilim adamlarından birisi olan Albert Einstein çocukluk hayatı diğerlerinkinden çok farklı geçmiştir. Sokağa çıkıp oyun oynamak yerine gününü evde utangaçlığı ile geçirirdi. Yapısından dolayı kız arkadaşları çok nadir olmuştur. O gününü dersleriyle geçirmiş. Okul hayatında başarılı olan bir öğrenci olmamıştır. Okulda verilen eğitime kısmen yanlış olduğunu düşünürdü. Öğreneceklerini kısaltma düşüncesini kafana, kafasına yerleştirmişti. Ezberci eğitime devamlı karşı olup tembel öğrenci olmuştur. Okulundan ayrılıp üniversiteye gitmek istemiştir. Ama matematik dersi dışında diğer derslerinde bilgisi olmadığı kabul edilmişti, kabul edilmedi. Eğitim hayatına devam edip lise diplomasını aldı, matematik ve fizik öğretmeni yetiştiren bölüme girmeyi başarmıştır. Yani Albert Einstein'ı şu tür cümlelerle kodlayabiliriz. İçine kapanık, oyun oynamayı sevmeyen, dört yaşında konuşmaya başlayan, utangaç, hazır cevap, soruya soruyla karşılık veren çocuktu. Yani bence bu benim görüşüm tabii. Bence okullar da çok başarılı olmak, hayatta çok başarılı olmak demek değildir. Ve dipnot olarak da okulun yaratıcılığı körelttiği açık ve net ortada. Yani şudur ki okul neden yaratıcılığı köreltir? Çünkü okulda birçok tipte öğrenciyi tek bir kılık içine sokmaya çalışıyorlar. Yani birçok türdeki öğrenciyi tek tip hale getiriyorlar. Çalışkan olacaksın, efendi olacaksın, yeni fikirler ortaya koymayacaksın, belli disipline uyacaksın, tek yolda yürüyeceksin, sağa sola sapmayacaksın. Peki ya bir insandan bunu istemek bence hiç normal bir şey değildir. Neyse, konumuz bu değil. Albert Einstein diğer çocuklardan farkı ise her şeyi her şeyi değil de konuşmayı, emeklemeyi, yürümeyi biraz diğerlerine göre daha geç öğrenmiştir. İçine kapanık bir çocuktu. Peki size bir Albert Einstein'ın bir anısını anlatayım. Albert Einstein okuldayken bir gün okuldan zarf ile annesine mektup gitmiştir. Çocuğunuz çok yaramaz, okuldan alması üzerine bir mektup gelmiştir. Yani yaramazlığıyla başa çıkamamışlar. Anlattığımız özellikleri içine kapanık diye geçiyor ama yani bunu da ben bir yerden duymuştum. Gerçekçiliği tartışılır. Neyse.
Annesine mektup gitmiştir ve Albert Einstein da annesine sormuştur. Bu mektup okuldan neden geldi ve neden sadece bana geldi? Annesi ona demiştir ki sen çok yaramaz bir öğrencisin diye söylememiştir. Ona sen çok akıllı ve çok çalışkan olduğun için seni bu okula almıyorlar demiş. Ve gerçekten yüksek düzeyde de annesi ona ilham kaynağı olmuştur. Yine ona ilham kaynağı olarak öğretmenlik mesleğini yapmadıktan sonra patent bürosuna memur olarak katıldı. Büroda sunulan buluşlar ilgisini çekiyordu. Kısa, kısa zaman içerisinde aklındaki planlar ortaya çıktı. Gelen icatlar ile önce inceleyip ardından açıklama metnini okuyordu. Yeni bir şeyler yapabileceğini düşüncesini kafasına yerleştirmişti. Zaten önemli olan da inanmaktı. Bu sadece Einstein için değil, bu hepimizin için böyle. Bugünkü videomda Albert Einstein ile ilgili sunacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni ilk videom olarak like atarsanız memnun olurum.